Kolay gelsin Fadile. Ne yapıyorsun?
Teşekkürler. Sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Sizi ziyarete geldim bugün.
Hoş geldin.
Sağdığın sütleri mi dolduruyorsun? Yardım edeyim mi?
Yok, teşekkür ederim.
Tutayım mı şöyle?
Rüzgardan dolayı şey olmuyor.
Aynen dökülmez. Maşallah.
Soni kadar bir soni.
Geliyorum yenge, ben geliyorum. Dur tutayım yenge, dur.
Canım,
Tutayım mı?
Aa, Xwedê ji te razî bît.
Sağ olasın.
Xwedê ji te razî bît inşallah.
Hadi sen de doldur gel. Evet, şimdi de Songül Hanım'a yardım edeceğiz.
Kopya.
Ver canım, tutayım. Evet, Songül Hanım sütünü dolduruyor Godile'ye.